Yıl yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Yıl yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Koskoca bir yüzyıl. yüz yaşında ancak gencecik bir cumhuriyet. Her şeyden önce Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve kurucu iradeyi saygı ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyeti biz atalarımızdan miras aldık. Sahip çıkacağız, daha ileri taşıyarak yücelteceğiz ve gelecek nesillerimize miras bırakacağız. yüz yılın yirmi bir yılına AK Parti hükümetleri hizmet siyaseti ile hizmet etmektedir. Ne mutlu ki bu teşkilatın ve bu partinin içerisindeyiz. Bu vesileyle Fethiye halkının ve Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Daha nice yüzyıllara yaşasın Cumhuriyet.